Bu konuyu iki kategoride ele alabiliriz. İlk kategoride eğer araçlarımızın bakımlarını rutin olarak yaptırmıyorsak, şehirler arası yollarda şehir içi yollara göre tamirhaneye ulaşmamız çok daha zordur ve masraflı olur, çekici masrafları gibi. Bu gibi durumlarda uzun yola çıkmadan önce araç bakımlarımızı yetkili servislerde ya da yetkin servislerde güvendiğimiz bir serviste yaptırarak çıkmanızı tavsiye ediyoruz. İkinci kategori, eğer araçlarımızın bakımlarını düzenli olarak yaptırıyorsak uzun yola çıkmadan önce son kullanıcının yapacağı küçük rutin bakımlar vardır. Nedir bu bakımlar? Motor bakımları, motor yağı, fren yağı hidroliği, direksiyon yağı, radyatör suyu, cam suyu, elektrik aksanı, farlar, sinyaller, fren lambası, sis lambasının tümünün çalışır durumda olması gerekir. Lastik havalarının yerinde olması gerekir. Araçtaki tüm ekipmanların tam olması lazım. Bu ekipmanlar nelerdir? İlk yardım çantasının tam olması lazım. Yedek lastiğin kullanılabilir durumda, kriko ve bijon anahtarı da mevcut olması lazım. İkinci kategori, araç bakımlarını rutin olarak düzenli yaptırıyorsak son kullanıcının uzun yola çıkmadan önce rutin olarak yapması gereken basit birkaç bir şey vardır. Nedir bunlar? E, motor bakımı. Motor yağ çubuğundan e, motor yağını kontrol eder. Hidrolik yağı, fren yağı, radyatör suyu, cam suyu kontrol edilir. Elektrik aksanına bakılmalıdır. Sinyaller, farlar, fren lambası, sis lambaları tümünün çalışır olduğundan emin olunmalıdır. Araçtaki tüm ekipmanların tam olup olmadığı kontrol edilir. İlk yardım çantası tam mı? Yedek lastik kullanılır durumda mı? Kriko ve bijon anahtarı mevcut mu? Araçta kaza tespit tutanağı var mı? Bunu doldurabilmek için kalem var mı? Reflektör var mı? Yangın tüpü kullanılabilir durumda mı? Tarihi geçmiş mi? Bunlara bakılmalıdır. Silgeçlerin çalışır durumda olup olmadığını kontrol edilir. Lastik havalarının yeterli durumda olup olmadığı kontrol edilir. Ve son olarak da torpidoda araç kitapçığının bulunmasında fayda vardır. Eğer araç kitapçığınız torpidonuzda ya da yanınızda mevcut değilse internet üzerinden indirerek cep telefonunuzda bulundurabilirsiniz.